Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif etli nohut yemeği yapacağız. Nohut yemeğinde kullanacağımız tüm malzemeleri, burada birçok malzeme var. Videomun açıklamaları kısmında bulabilirsiniz. Burada da nohutum var. Dün akşam üç su bardağı nohutumuzu ayıkladım. Soğuk su ile bir taşım yıkadım. Ondan sonra süzdüm. Yeni bir su çektim ve bir yemek kaşığı tuzla beraber ısladım. Bugün de onu tekrar yıkadım, tuzundan arındırdım ve üzerine aşacak kadar suyla beraber haşladım. Bir saat boyunca evet haşladım. Onların videolarını çektim. Bu videonun arkasından montaj esnasında göreceksiniz. Ve burada kendi suyuyla beraber sosunu yaparken suyunu süzerek yemeğimin içerisine ekleyeceğim. Orada da bir ayrıntı olarak ilk taşım suyunu kaynattım. İçindeki gazı gitsin diye döktük ve doğru bir şekilde yaptık. Videomda dana eti kullanacağım. Hiç yağsız burada iki yüz gram dana eti var. İsteyenler kuzu gerdandan, kuzu etinden, kuşbaşı olarak doğranmış yağsız kuzu etinden, but etinden yapabilirler. Birçok yöntem var. Bir yemek yaptığımız zaman elli tane değişik yorumlar çıkabiliyor. Bu benim yöntemim. Arpacık soğan kullanacağım. on beş on altı tane, bir adet kuru soğan kullanacağım. Sarımsak kullanacağım. İlave olarak da şöyle bir şey yapacağız. üç tane kurutulmuş domatesim var. Çok güzel. Onu ekleyeceğim. üç tane kuru acı biberim var. Onları bir şöyle bir on on beş dakika ıslamam lazım. Kaynar suyla beraber ıslıyorum. Yumuşasın. Sonra doğrayacağım. Biberlerin çekirdeklerini çıkaracağım. Yemek yapmak, yemek yapmak birçok etçene, birçok konuyu düşünmemiz gerektiren bir durum. Evimizde yaşlılar olabilir, tuz sevmeyen, çocuklar olabilir, acı sevmeyen. Dolayısıyla bir yemeği yaparken birçok şeyi düşünebiliyor olmamız lazım. Biz beş kişiyiz. Ona göre üç su bardağından ben nohut ısladım. iki kişi olursa, üç kişi olursa veya bunu iki gün yerseniz ona göre davranacaksınız. Dana eti seven var, kuzu eti seven var, kemikli et seven var, kemiksiz et seven var falan filan birçok detay var. Dolayısıyla herkes istediği şekilde yapabilir ama kafamız berrak olması açısından etli nohut yemeği nasıl yapılır? Hemen hep beraber başlıyoruz ve öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, yarın akşam Allah'ın izniyle etli nohut yemeği yapacağız. Ama ben bir gün önceden nohutlarımı mutlaka ayıklamam, yıkamam ve bol tuzlu su ile haşlamam lazım. En az sekiz saat nohutlarımızın ıslanması lazım. Burada görmüş olduğunuz nohutlar on iki kalibrelik koçbaşı tabir edilen bir nohut. Nohutların da kendi arasında cinsleri var. dokuz milimetre, on milimetre, on bir on iki milimetre olmak üzere boyutları var. Koçbaşı alırsanız nohutlarımız gayet diri ve güzel gözükecektir. Nohutlarımızı şöyle ben elimde kontrol ederek ıslama yapacağım. Cam kasenin içerisine alıyorum. Nohutumda üç su bardağı nohut kullanacağım. Şöyle bakıyoruz. Herhangi bir taş, yabancı madde varsa mutlaka ayıklamamız lazım.
Hemen lavabonun altında şöyle bir soğuk suyla beraber yıkıyorum. Şöyle elimin içinde ovuşturarak yıkayalım. İlk suyunu döküyoruz. Ardından ön yıkama yaptığımız nohutlarımızın üzerine bir yemek kaşığı bol tuz. Bu kadar yeterli. iki tatlı kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Üzerine aşacak kadar suyumuzu ekleyeceğiz şimdi. Şöyle ben bir litre su ekledim. Ve yaz aylarında en önemli kısmı nohutlarımızı mutlaka soğuk dolap içerisinde ıslanmış olarak beklesin. Dışarıda aşırı sıcakta, sıcak olan yerse mesela burası Antalya, nohutlardan dolayı bir bozulma olabilir. Bunu önlemek için risk almayacağız. Dolabın içerisinde bekleteceğiz ama kış aylarında dolabın dışında ıslamayı yapabiliriz. Şimdi dolabımıza kaldırıyoruz ve yarın akşam diğer yöntemlerde görüşmek üzere. Bir gün önce ıslamış olduğumuz nohutlarımızı ertesi gün çeşmenin altında bol suyu ile beraber iyi bir şekilde yıkıyoruz. Isladığımız suyu dökeceğiz. Tekrar yıkamasını iyi bir şekilde yapacağız. Nohutlarımız gördüğünüz gibi iki katına şişti. İyice ıslandılar. Yıkamasını bu şekilde yapacağız. Sonra suyumuz fazla gitmesin. Tekrar dökeceğiz ve bir su daha yıkayacağız. Toplamda iki su yıkamış olacağız. Şöyle güzelce tuzlarından arındıralım. Kirli suyu tamamen gitmiş olsun. Nohutlarımızı süzeceğiz. Temiz bir kabın içine alacağız. Üzerine temiz su çekeceğiz. Şöyle üzerine açsın. Ve buradan ocağımıza alacağız şimdi. Ocağımızın altını yakıyoruz ve nohutumuzu ocağımıza alacağız. Kapağını kapatalım. İlk suyu kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynattıktan sonra bu suyu bir dökeceğiz, gazı gitmesi için. Evet arkadaşlar, nohutumuzun ilk suyu görmüş olduğunuz gibi şöyle kaynamaya başlıyor. Hemen bunu açacağız. Fakat şöyle ben ne olur ne olmaz üzerine yapışmasın nohutlarımın diye şöyle bir köpüğünü alıyorum. Gazı gitmiş olsun. Şimdi bunu lavabonun altında dökeceğim. Dediğim gibi nohutumun ilk suyunu döküyorum. Gazı gitsin. Nohutlarımı yanıma alıyorum. Süzülen nohutlarımı tekrar tenceremin içerisine alıyorum. Suyumu tamamen döktüm. Evet, nohutumu tekrar temiz su ile beraber ilk gazını attım, kirli suyunu. Şimdi burada yaklaşık kırk beş dakika elli dakika kontrollü bir şekilde nohutumun durumuna göre haşlamasını yapacağım. Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya bırakıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nohutumuz kaynamaya başladı. İlk suyunu dökmüştük. Çıkan bir miktar kepi köpüğü vardı. Şimdi temiz suyunu çektikten sonra herhangi bir köpük olmadı. Eğer olursa yine üzerinde gördüğünüz gibi yok. Alacağız. Gazlarından arındırmamız lazım. Bu su haşlanana kadar değiştirme yapmayacağız. Bu şekilde haşlanmaya devam edecek. Evet arkadaşlar, nohutlarımızı haşlamaya başladığımızın dakikanın üzerinde tam bir saat geçti. altmış dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kabuk atması falan yok. Olsa da zaten sorun olmaz. Her şeyi doğru yaptık. Tuzumuzla beraber ısladık, yıkadık. Görmüş olduğunuz gibi şöyle görmeniz açısından nasıl haşlandığını bıraktım. Şimdi haşlama işlemi bitti. Şimdi yemeğimizin sosunu yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci iş olarak yapmamız gereken tenceremizi ocağa bıraktık. Geniş yayvan bir tencere kullanacağım ben. Arzu edenler derin de kullanabilirler. Burada üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Ekliyorum. Arzu edenler zeytinyağı, arzu edenler iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı kullanabilirler. İyice ısınacak ve etlerimizi bırakacağı suyu çekene kadar kavuracağız. Yağımız ısınır ısınmaz dana etlerimizi bırakıyoruz. Ve hızlı ateşte etlerimiz bırakacağı suyu çekene kadar kavuracağız. Biz de bu esnada ne yapacağız? Bir adet soğanımız var. Onu ince bir şekilde doğrayalım bu burada kavrulurken. Yemeğimizde kullanacağımız soğanı yemeklik olarak her zaman olduğu gibi doğrayacağız. İnce bir şekilde doğrayacağız. Tenceremiz geniş, ocağımız hızlı olduğu için hızlı bir şekilde etimiz kavruldu. Bazen bu beş dakikada sürmeyebiliyor. Bir adet kuru soğanımı ekliyorum. Onu da şöyle dört beş dakika kadar kavuracağım. Soğanımız iri olduğu için soğan bol oldu gördüğünüz gibi. Ama soğan biliyorsunuz yemeklerimize lezzet veriyor. Herhangi bir sorun olmaz. Bolca olsun. Şimdi dört diş sarımsağım var, beş diş. Onu doğrayacağım. Sarımsaklarımızı şöyle, bu da uygun olacak şekilde büyükleri şöyle ortadan bölüp çok aşırı ince değil, şöyle küçük küçük küpler şeklinde doğramaya çalışalım. Küçükse şöyle ikiye bölelim ve bütün sarımsaklarımızı doğrayalım. Şöyle ıslamış olduğumuz kuru domateslerim vardı. Onları da şöyle ortadan ikiye böleyim. Şöyle büyüklüğüne göre ikiye üçe böleyim. Şöyle acı biberlerimiz vardı. Onları da sıcak sudan ısladık. Şöyle içindeki çekirdekleri çıkaralım. Acılıkları gitsin. Onları şöyle ortadan ikiye bölelim. Biberlerimizi de şöyle bir ayrı bir tabağın içerisine atalım. üç tane lezzet vermesi için ekledim. Çok sevenler zaten.
Fazla zarar vermeden şöyle üçe kesip tabağımızın içine alalım. Şimdi bunları da bu şekilde hazırladım. Şimdi, şimdi soğanlarımız da tamam oldu. dört beş diş sarımsağım vardı. Sarımsağımı ekliyorum. iki, iki yemek kaşığı dolu dolu domates salçam var. Ekliyorum. Yaklaşık iki dakika bunları kavuracağım. Acılığı gitsin. Kettle'da su kaynatacağım bir buçuk litre kadar. Kenarda bir yandan da kaynasın. Bastım düğmemizi. iki dakika sonra biber salçası ekleyeceğim. Sıra geldi biber salçamıza. Onu da bir yemek kaşığı olarak ekledim. Onu da şöyle bir dakika domates salçamla beraber çiğliğinin geçmesini sağlayacağım. Bir dakikanın sonunda bir çay kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Bu salçamızın yoğunluğunu alacak. Şöyle bir çevireceğim. Tuzumla kimyonum kaldı. Onu en son ekleyeceğim. Şöyle acı biberim vardı. Onu ekleyeyim şöyle. Ve bir buçuk litre kadar suyum var. Suyunu dengeli bir şekilde ilk etapta bir litre ekliyorum. Salçamız açılsın. Etlerimiz içerisinde pişmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi rengi nohutumuzun belli oldu. Bunun üzerine istediğimiz kadar su ilavesi yapabiliriz. İlk etapta otuz dakika boyunca bu küçük etlerimiz pişmesi lazım. Yoksa nohutumuz püre gibi olacak. Şöyle ilk kaynama işi bitince hemen cam kapağımızı kapatacağız. Altını kısacağız. otuz dakika, evet yanlış duymadınız, otuz dakika minimum. Şimdi pişecek. Arada hiç kontrol etmeyeceğim. Sadece başında durup karıştıracağım, sağa sola bakacağım, kontrol edeceğim. otuz dakika sonra diğer işlemler için görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tam otuz dakika geçti. Etlerimiz pişiyor. Sosumuzun içerisinde etlerimizin büyüklüğü, parça büyüklüğü nohutlar gibi olduğu için, ufak olduğu için istediğimiz sertliğe geldi. Ben şimdi etlerin kontrolünü yaptım. Gayet iyi. Pişmesine daha bir yarım saat daha var. Önce bir arpacık soğanlarımı ekleyeyim. on beş on altı tane var burada. üç adet de kurutulmuş domatesim vardı. Küp küp doğramıştım. Onları ekliyorum. Şimdi bir on beş dakikada bunlar beraber etlerimle beraber pişmeye devam etsin. on beş dakika sonra nohutlarımı eklemek üzere görüşeceğiz. Bu şekilde kısık ateşte arpacık soğanlarımız, güveçlik soğanlarımız pişmeye devam etsin. Evet arkadaşlar, on beş dakika daha geçti. Arpacık soğanlarımızla beraber nohutumuzu haşlanmış olan suyunu süzdüm ama soğuk suyla beraber durulama yapmadım. Kendi suyu da bir miktar muhtemelen var içerisinde. Sorun değil, tamamen dediğim gibi haşladıktan sonra yıkamıyoruz. Sadece süzerek kullanacağız. Pişen suyumuzu, etimizin piştiği suya bakacağız. Suyumuz eksikse kettle'da kaynattığımız sudan bir miktar daha ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi domateslerimiz de şişti. Kuru domateslerimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bir tek tuzumuz kaldı. Etimiz pişti. Nohutumuz pişti. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir de çay kaşığı olmak üzere toplam bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledik. Bir çay kaşığı kimyon tat ve lezzet vermesi için ekledik. Farklı olsun, pul biber, karabiber, herhangi bir şey eklemeyeceğim. Çünkü içerisinde acı biberim var, biber salçam var. Aşırı şekilde acı olmasını istemiyoruz ama, ama bir miktar acı olmasında sorun yok. Nohutumuz da kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız ve on beş dakikada nohutlarımızın özleşmesini, etlerimizle birleşmesini, sosuyla lezzetlenmesini sağlayacağız. Ardından da biraz dinlendirdikten sonra Türk yemeklerinin tipik özelliği daha da güzel oluyor. Sunumumuzu yapacağız. Siz zaten sonra yiyeceğiniz için herhangi bir sorun olmayacak. Son konuşmamı yapmak üzere on beş dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir on beş dakikada daha geçti. Nohutlarımız tam istediğimiz gibi kıvama geldi. Nohutlarımız pişmişti. Etlerimiz de pişmişti. Bu aşamada tek yapmamız gereken belki de sosumuzun tadına bakmak. Tuzu azsa tuzunu tamamlamak. Tuzu da tam istediğimiz gibi kıvamı iyi, lezzeti de iyi. Sosun su miktarı da yerinde. Şimdi tabağıma doldurup son konuşmamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ev ortamında dana etli nohut yaptık. Şöyle tenceremi bırakayım. on dakika dinlendiği zaman, daha önce de söylemiştim, daha da güzel olacak. Fakat fazla zaman geçirmeden çukur bir tabağımın içerisine nohutumdan istediğim miktarda dolduruyorum. Şöyle domateslerim falan da, kuru domateslerim de harika oldu. Yemeğimin sosu da yerinde. Görmüş olduğunuz gibi arpacık soğanlar da ne kadar yakıştı. Gayet güzel oldu. Burada tek yapmamız gereken acı sevmeyen çocuklarımız için acını, acısını dengeli kullanmak.
Ama biz büyükler, yetişkinler hepimiz Türk mutfağı acıyı seviyor. Evet arkadaşlar, bugün ev ortamında etli nohut yemeği nasıl yapılır videosunu çektik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çok da beğenirseniz sevdiklerinize böyle bir kanalın varlığını haberdar etmeyi onları unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.